Arkadaşlar, Berra Deniz Altında'ya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber fazla telefon kılıflarınıza telefon kılıfı çantası yapacağız. Benim tam 4 adet var burada. Şöyle göstereyim. 4 adet telefon kılıfını nereye koyacağım diye düşünüyordum. Çekmecede çok fazlalık yapıyor. Şimdi ben ona bir çanta yapacağım. Bir yere o çantayı asacağım. Şimdi hemen malzemelerimizi söyleyeyim. Bir ip, bir kağıt, bir makas, bir bant ve ip, bant ve kalem. Aslında boyalarımız da var. Onları sadece söyleyeceğim. Ve boyalarımız. Şimdi ilk önce şu tırtıklı yeri kesmekle başlayacağım. Benim delgeçim yok, onun için makasla delebilirim. Hepiniz illa ki delgeçle kesmek zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi kestim arkadaşlar. Şimdi bunu böyle katlayacağız. Tam ortadan olmalı. Şu artan yerlerden keseceğim arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Fazla yerleri de kestik arkadaşlar. Şimdi ben bunları bir kenara koyayım. Ve elime boyaları almaya başlayayım. Hemen boyaları getiriyorum.
Geldim arkadaşlar. Hangi renge boyasam? Ben bu renkle başlayacağım. Mor. Siz isterseniz başka renk yapabilirsiniz. Ben rengarenk yapacağım. Dik olmasını isterseniz dik yapın. Yan olmasını isterseniz yan yapın. Ben yan yapacağım. Siz dik yapabilirsiniz. Benim yaptığıma göre yapmayabilirsiniz. Sizin kararınız. Ben boyamaya başladım bile. Evet arkadaşlar, ben kendiminkini böyle renkli boyadım. Üstünü beyaz bıraktım. Siz istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Ben arkasını da boyamadım. Şimdi buralarını delip şey yapmalıyız. İp koymalıyız. İki tarafına da ama. İp şöyle yaptım. Arkadaşlar. Şimdi şöyle ipi kestim. Burayı da delmem lazım arkadaşlar. Şimdi benim kalemle. Şurayı bükeceğim. Aynı şekilde iki tarafı da keseceğim. Bir saniye anne. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kenarını kestim. Hemen daha kestim. Açtığımda daha iyi. Gördüğünüz gibi delikli delikli iki tarafta. Şimdi ipleri geçirelim bakalım. Ben ilk ipimi açıyorum. Pardon arkadaşlar, içeriden televizyonun sesi geliyor. Bağlaması belki zor olabilir. Bir büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi kenarlarını bantlayacağız ve kaplarımızı içine koyacağız.
Ben hazırım.
Böyle ne efendim?
Sarı elbiseyi giy gideceksen.
Pembe giyeyim.
Hangi pembe? İyi pembeyi giy.
Tamam.
Pembeyi düğüne gider gibi. Onu giyme de sarılı olan çizgili çok güzel. Ya da ne giyersin hadi.
Evet arkadaşlar, bantlıyorum. Pardon, annem bana bir şey sormuştu da onun için. Ve kap koyma çantanız hazır. Kılıf koyma çantanız demek. Şöyle araları açık kalabilecek ama zorundayım. Yine de güzel bir kılıf çantası oldu. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kılıflarımı şimdi ben içine birer birer koyacağım. Evet arkadaşlar. Bir saniye lütfen. Bekleyin. Şurayı sıkı bağlayamamış. Çıkıverdi. Şimdi öbür kenarı da bağlamak zorundayım arkadaşlar. Neden ben çok şanslıyım ya? Televizyonun sesinden bir şey olmaz değil mi arkadaşlar?
Evet, bağlamıştım artık. Bağladım arkadaşlar. İşte telefon kılıfı çantam hazır. İçinde de telefon kılıflarım. Bakın.
Peki.
Şöyle. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın.